Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda e, lif çiçeği, diğer adıyla puf çiçeği nasıl yapılır bunu anlatacağım. Tığım beş numara, lif ipiyle yapacağım modelimi. Gördüğünüz gibi burada renklerim var. E, bu puf çiçeğimi, diğer adı lif çiçeğimi bütün patiklerde, babetlerde, hırkalarda, yeleklerde ve e, battaniyelerde süs olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Tığım beş numara. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve baştaki zincirime gelip tığın üzerine ipimi almadan bir sık iğne yapıyorum. Ve bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere giriyorum. İki dili trabzan yapacağım. Tekrar bir, iki zincir, bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. İkili trabzan. Bir zincir, ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, on iki tane trabzan olacak şekilde buranın içini dolduruyorum. Hep birlikte yapalım. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki sıra, on iki trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. İlk başlarken burada üç tane zincir çekmiştim. Tam ortasına giriyorum.
Şimdi beş tane zincir çekeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Burada fıstıklarıma başlıyorum. Hemen gördüğüm bu boşluğa girip ipimi tığımın üzerine aldım. Boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane fıstık yapmış oldum. Şimdi tekrar ipi aldım tığımın üzerine, yan tarafa geçiyorum. Yandaki boşluğa. bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini birlikte topluyorum. Sıkıca toplayalım. Bu bizim birinci yaprağımız. dört zincir çekiyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört. dört zincir çektikten sonra hemen buranın dibine batıyorum. Bakın biraz bombeli oluyor. Dördüncü zincirim arkaya doğru. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip yandaki yere boşluğa batıyorum. Zincirimin boyunda çekiyorum ipimi. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yana geçiyorum tekrar. bir, iki, üç, dört ve beş. İkinci yaprağımı da yapmış oldum. Topluyorum. Parmağımı hemen şuraya biraz değdiriyorum. Bombeli olsun olması için. bir, iki, üç, dört zincir çekip tekrar yaprağımın dibine batıyorum. Dördüncü zincirim arkaya doğru. Bakın bombe, bombeli oldu.
Aynı şekilde diğer yerleri de döneceğiz. dört tane daha yaprak yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi tığımın üzerine aldım. Hemen yana bir, iki, üç, dört ve beş. Yan tarafa girdim. beş tane yaptıktan sonra hemen yan tarafa yine giriyorum. bir, yandaki boşluğa iki, üç, dört ve beş. Tekrar çektim, hepsini birlikte topluyorum. Şöyle parmağımı hafif dipten ittim bu tarafa doğru. bir, iki, üç, dört. Gelip fıstığımın dibinden tekrar giriyorum. üç tane oldu. Yine bir, iki, üç, dört, beş yan tarafa giriyorum. Bu zinciri isterseniz altı yedi de çekebilirsiniz. Biraz daha uzun olmasını isterseniz. Şimdi bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Şurada biraz gerilme oldu. Tekrar zincirimin boyuna getirmek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yan boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini birlikte topladım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekip fıstığımın dibine batıyorum.
Son yaprağımı da yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirimi çekip tekrar fıstığımın dibine battım ve bir zincir çekiyorum. İki zincir çektim. Bu arkayı sağlamlaştırıp ipimi koparacağım. Evet, puf çiçeğim, diğer adı lif çiçeğimi yapmış oldum. Şimdi ortadaki o ortasını yapacağım şimdi. Ortadaki fıstığımı beyaz ipimi alıyorum. Biraz fazla iplik buradan bırakıyorum. Çünkü alttan bağlayacağız fıstığı veya başka bir yere dikerken lazım olur. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tam bu ortaya gelecek şekilde çektiğim zincirlerin ortasından fıstık yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Topluyorum. bir, iki zincir çekip ipimi fazla bırakıp koparacağım arkadaşlar. Bu fıstık da çiçeğimin ortası. Alttan şekilde buradan çıkardım tığımı. Karşısından çıkarıyorum.
Tersten çıkardığım ipliklerimi sağlamlaştırıyorum. Bir yere dikerken bunları uzun bırakıyoruz. Bağlarsınız. Evet arkadaşlar. Çiçeğim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.